Küçük usta Robi her gün arkadaşları Digi, Dozi ve Gerti'ye yardım etmek için dağ yoluna tırmanırdı. Arkadaşlarına yardım ederken çok mutlu olurdu. Bir gün Digi endişeli etrafa bakınıyordu. Kepçesi kırılmıştı. Digi kazmaya çabalarken küçük usta Robi yanında belirmişti. Digi afallamış kalmıştı. Merhaba, ne oldu böyle? Tam kazmıştım ki çukurun yarısını, kepçem kırıldı. Şaşırdım ne yapacağımı. Hiç merak etme Digi. Ben biliyorum ne yapmak gerektiğini. Aniden şimşek gibi çaktı kaynak makinesinin akkor olmuş ışını. Bak, oldu bitti. Küreğin artık yepyeni. Digi artık neşeyle işine devam edebilirdi. Robi de yoluna devam etti. Dozi dozeri bir ileri bir geri yapıyor ama moloz yığınını kaldıramıyordu. Hiç iyi değil. Ne olacak şimdi? Bu yığını kaldıramıyor. İşimi yapamıyorum. Hız verdim, hız verdim, olmadı. Devri yükselttim, var gücümle ittim, kepçeyle yüklendim. Ne oldu bana? Hiç bu duruma düşmemiştim. Küçük usta Robi, anladım sorunu. Güç kaynağın zayıflamış. Bataryanı çıkarıp yerine benimkini takacağım. Oldu işte. Bir daha dene bakalım. Dozer Dozi neşeyle haykırdı. Kendimi yepyeni hissediyorum. 10.000 tonu bile kaldırabilirim. Küçük usta Robi yorgun argın yoluna devam etti. Kavrayıcı kıskaç Gerti bakıyordu dikmiş gözlerinin önündeki kaya yığınına. Bir tekini bile tutamıyorum. Hiçbir iş yapamıyorum. Kırıldı, dağıldı dişli kutum. Benimkini al, dedi küçük usta Robi. Çıkarıp uzattı kendi dişlilerini. Tek dişli yeter bana. Zaten artık gideceğim. Hemen eve döneceğim. Hem yedek parça kutusu boşalmıştı hem de tükenmek üzereydi bataryası. Yapacak bir şey kalmadı diye düşündü. Öyleyse en iyisi eve dönmek. Çok yukarılarda bir yerlerde koptu bir kaya dağın tepesinden aşağı doğru yuvarlanmaya başladı. Tetikledi korkunç bir toprak kaymasını. Yoktu artık durmanın imkanı. Bu da ne? Yoksa fırtına mı? Diye söylendi küçük usta Robi. Çünkü öyle bir ses çıkmıştı ki tıpkı gök gürültüsü gibiydi. Tam başını çeviriyordu ki yukarıdan kayalar üzerine çığ gibi yağdı. Robi açtığında gözlerini yerin altında gömülü buldu kendini. Paramparça olmuştu metal paletleri. O küçük motorundan dumanlar çıkıyordu. Önce umudunu yitirmedi. Nasıl olsa bulurlar beni diye içinden geçirdi. Ama yavaş yavaş şüphe kapladı yüreğini. Giderek güç kaynağı zayıflıyordu. Ve minik ışıkları teker teker sönüp gittiler. Karanlık yuttu Robi'yi.
Ama küçük usta Robi'nin şansı vardı. O sırada evin yolunu tutmuştu arkadaşları. Ona doğru ilerliyorlardı. Bir de ne görsünler? Dağdan yuvarlanan yüzlerce ton kaya yolu tıkamıştı. O kocaman moloz yığının içinde Robi'nin kırılan paletlerinden biri çarptı gözlerine. Olamaz, başı dertte küçük usta Robi'nin, diye haykırdı Digi. Millet panik yapmayın. Ben bu kayaları iterim başka tarafa. Hem büyüğüm hem güçlü. Neyse ki bataryam yepyeni, dedi Dozer Dozi. Dozer Dozi bir yüklendi, kayaları kenara itiverdi. Ama alttan sadece toprak ve kum çıktı. Bağırdı. Gel buraya Digi, çık şuraya, bir el at hadi. Başladı çalışmaya kazıcı Digi. Yıldırım gibi inip kalkıyordu kepçesi. Havada uçuyordu toprak öbekleri. Ama nafile, Robi'ye yetişemiyordu. Hemen Gerti geldi. Kıskaçlarıyla Robi'ye ulaşmak için işe koyuldu. O da kayalıkların arasında Robi'ye ulaşmaya çalışıyordu. Teleskopik kıskacı açıldı, açıldı, çukurun dibine kadar uzandı. Sonra iyice gerildi, gerildi. Birden haykırdı. İşte oldu. Yakaladım onu. Yardım edin, çekelim yukarı. Böylece Gerti, Digi ve Dozi çekip çıkardılar delikten küçük usta Robi'yi. Robi açtığında gözlerini robotların merkezindeydi. Tüm arkadaşları sarmıştı çevresini. Gülümsediler. Gördün mü? Tamir olma sırası sana geldi. Kaza geçirenin kim olduğu duyulunca bütün robotlar buraya akın etti. Hepsi şunu dedi. Al bu parçamı, yarar bir işe. Küçük usta Robi için bu kadarını yapalım hiç değilse. Gülümsedi küçük usta Robi. Güç kaynağım dopdolu. Bak şu paletlere, hem sağlam hem çok iyi. Ama bütün gün yatamam yatakta. Yapacak çok işim var daha. İşte böyle. Robot küçük usta Robi arkadaşlarının peşinden her sabah tırmanır tepeye. Kazan, iten, delen diğer robotlara yardım etmeye.